Evet, isim soyisim.
İsmail Ergen, Hamzalı köyünden ilçemize geldim. Ee, bu sene kar yağışı çok güzel oldu. Son anda bekliyorduk çiftçi olarak. Kuraklıktı. Kar yağışı yağmurun üzerine çok güzel oldu. on beş yirmi santim yakın kar var.
Memnun oldunuz.
Çok memnun olduk. İnşallah bundan sonra böyle devam eder. İhtiyacımız var çiftçi olarak. Hayırlı, bol bereketli bir sezon diliyorum çiftçilerimize.
Evet, isim soyisim.
Satılmış Sümer.
Kar yağdı.
Çok güzel karımız yağdı, bereket yağdı, mikroplar öldü, sularımız çoğalacak Allah'ın izniyle. Her şeyimiz güzel olacak.
Çiftçilerimize faydası.
Çiftçilerimize, bağ bahçesi olanlara, hayvancılık yapanlara sular bolalacak. Çok muhteşem bir kar yağdı, Cenab-ı Allah yağdırdı. Bereket versin.